Çeşt yavru, alayım mı seni gece, bana geçeriz ya sıkıntı yok canım hiç öpmeyeyim ya. Gece paralısı, son model arabası bitmiyor, merhabası, taş gibi manitası akıyorlar aleme janti kankası bize gene kezban, tribi de cabası. Viskisi, vodkası, kepaksino tayfası şekiller Dubai, sabah otel odası ve batmıyor, Baba Bank, bitmiyor havası biz gibi garibana demli çay ablası kimi dolanıyor altında porsuku tipleri müebbet bitmiyor forsu. Sanki Dan Bilzerian öptümün oğlu cüzdanı kaba diye seviniyor turşu yediği hep aynı, hamburger patatesi. Araba lazımsa Florya'da galerisi babası mühendis oğlu kız delisi inşaatta mala vurur bizim gibi amelesi. Alayım mı seni gece, düşelim barlara ezelim paraları hunharca. İçelim biraları, saçalım liraları bir daha mı geleceğiz dünyaya? Alayım mı seni gece, düşelim barlara ezelim paraları hunharca, İçelim biraları, saçalım liraları bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geceler, Pelinsu Eceler bitince paralar, neredeler? Hepsi bir hayaldi. Hepsi bir rüya manitanın ne işi var bu kroyla? Yansın geceler, Pelinsu Eceler bitince paralar, neredeler? Hepsi bir hayaldi. Hepsi bir rüya manitanın ne işi var bu kroyla? Kiminin annesi okuyor sanar, kızı Merve'lerdedir geceye akar. Aga Timuçin'i, Berk'i, Berkecan'ı, Mert'i hep biri tek tek taktik yok bam bam. Havalı arabalar, yatlar, yazlıklar modayı takip edip manken gibi kasılanlar garsona bahşiş, üstü kalsın. Lar hep samimiyetsiz saçma sapan tavırlar Nişantaşı, Ortaköy, Bebek Beşiktaş yanıyor. Geceleri, manitalar hep taş Taksim, Maçka, Nispetiye, Fulya topçusu, popçusu, kodamanı burada bu nasıl bir dava? Her şey para, ama yaramıyor, garibana yok öyle dünya, düşünce dara, kimse aramaz ama o zaman anlarsın aga her şey bir rüya, alayım mı seni gece, düşelim barlara ezelim paraları hunharca. İçelim biraları, saçalım liraları bir daha mı geleceğiz dünyaya, yansın geceler, Pelinsu Eceler bitince paralar, neredeler, hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya manitanın ne işi var bu kroyla?